Selam selam selam. Nasılsınız bakalım arkadaşlar? İnşallah keyfiniz sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Hepinize şahane, tatlı ve güzel haberler vermeye geldim. Zira bugün Venüs artık Başak Burcu'nda on dört Ekim'e kadar Başak'ta seyahat edecek. Venüs nedir? Venüs ilişkiler, aşk, meşk, mutluluk, keyif, huzur, sağlık, ondan sonra afiyetler, mutlulukla çok ilişkilidir. Şimdi Başak Burcu'nda olduğu dönem içerisinde özellikle ilişkilerde hadi gel sen şöyle bir otur, sana ben bir kahve yapayım, yorulmuşsundur, şu sunum için sana yardım edeyim, ondan sonra işte yemek yaptım akşam gel birlikte yiyelim gibi birazcık daha böyle ilişkilerde servis ve hizmet verme odaklı bir dönem olacak. Hatta şöyle söyleyeyim, sevgilinize işmiş kitlemek istiyorsanız eğer tam da bu dönem şahane bir zamandır. Ee, size ait olan bir takım işleri sevgilinize yaptırmak istiyorsanız bu zamanı kullanabilirsiniz. Tabii ki ilişkilerde bunların yanı sıra ne getirecektir? Ay saçını öyle kesmesen daha mı iyi olurdu? Salatalığı şöyle mi yıkasan? Domatesi verevine mi kessen falan gibi biraz daha böyle karşımızdaki insanı eleştirmeye birazcık daha müsait bir zaman içerisindeyiz. Ama eleştirip bunu çıkartmamak gerekiyor sevgili arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. İlişkilerle alakalı diyelim ki bekarsınız. Olabilir, neden olmasın, suç değil. Eğer bekarsanız bu dönem beklentileriniz, idealleriniz e, çok yükselebilir. Biraz armudu sapı üzümün çöpü noktasına gelebilir Venüs Başak süreci içerisindeyken. Bakım, güzellik, estetikle ilişkili konularda daha doğal ürünler. O böyle kimyasal kimyasal böyle aromalı aromalı ürünler değil, cilt bakımı önem kazanacaktır Venüs Başak'ta, özellikle el ve cilt bakımı. Ama tabii neyle bakacağız? Daha böyle doğal ürünler, işte katkısız ürünler, iyi formülize edilmiş olan ürünler daha fazla bizim için e, önemli olacaktır. Tabii ki Venüs parayla da ilişkili. Venüs Başak Burcu'ndayken öyle büyük büyük yatırımlar yapmadan önce sözleşmeler, anlaşmalar didik didik okunur. Bunların yanı sıra tabii ki fiyat performans karşılaştırması önemli olur Venüs Başak'ta. Gerçekten bir şeyi alırken ihtiyacım mı değil mi? Hani sadece aman alayım, onu aa indirime girmiş kamyon tekerleği de mi alsam diyeceğimiz bir süreç değil bu dönem arkadaşlar. Bunların dışında Venüs Başak keyifli bir dönemdir, tatlı bir dönemdir, sorumluluk vardır, detoks vardır, zayıflamak vardır, e, bedenine bakmak vardır, kendini güzelleştirmek vardır falan filan. Ya hadi bakalım güzel geçsin.